Dedi yani niye meraklısınız? Ne oldu? Felek mi dedi? Bir şey mi dedi? Böyle muhabbet ederken dedi niye meraklısınız bu kadar? Herhalde gazeteci olduğumuzu anlamadı.
Ha olabilir. Belki hani şey film ekibinden zannetmiş olabilir sizi.
Evet nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Nasıl gidiyor?
Market. <laughs>
<laughs> Marketten.
Evet, marketten markete. O kadar. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyi biz de iyiyiz efendim. Böyle geziyoruz. Biz de bir şekilde markete gidenleri <laughs> kovaluyoruz çekelim diye.
Başka bir şey yapamıyoruz doğal olarak.
Değil mi? Köpeğiniz de vardı herhalde o.
Hadi bak. Evet bir de köpeğimiz var. Onu gezdirdim. Eve bıraktım. Markete çıktım. Şimdi sağlıklı yaşama devam. <laughs>
E, süper. E, saçların nedeni nedir herhalde şöyle saçlar
Evet bazen aksesuar diyorum ya size. İstediğim zaman çıkarırım, takarım. Hiç sorun değil yani.
yok böyle hani radikal karar alıp da böyle e, sıfıra vurmuştum. Kesmiştiniz de dedik hani.
Hala öyle.
E, yok hala öyle de hani böyle taktınız falan filan.
Şapka gibi görüyorum. Benim için bir şey fark et.
Dedik ye- yeni bir şey mi var? Bir şey için mi taktınız falan.
Yok. Canım sıkıldıkça değiştiriyorum.
Şimdi bu renk başka gün farklı renk veya farklı saç.
Aynen. Yarın da siyah görebilirsiniz. Ertesi günü pembe görebilirsiniz.
Ama e, şey mi böyle hep e, kesecek misiniz? Böyle sıfır mı duracak?
Evet.
Uzatmayacak.
Yok uzatmak istemiyorum. Böyle çok daha rahat ediyorum günlük hayat.
İstediğiniz gibi de değiştirebiliyorsunuz.
E bir de ben çok spor yapan bir insanım.
Kullanışlı.
Sürekli saç yıkamak o kadar yıllarca.
Boyun, boyun, boyun.
Bir de belimde bir sorun çıktı.
Mikrofon.
Ee, boynuma kadar e, ama şu anda geçti Allah'tan.
Aa.
Vegan olduğumdan beri hiçbir sorunum kalmadı.
Oo süper aman aman. İyi olun da.
Evet. Sağlıklı olun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Ben kaçıyorum.
Çok sağ olun.
Ben anlamadım neydi her şeymiş.
Tamam ben kaçıyorum. Görüşürüz çünkü annemi bekletmek istemiyorum.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Kardeşim gördün mü? Elini işe yarıyor bak gördün mü?